Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Hepinize günaydın diyelim canlar. Öğlen oldu ama biz İstanbul'u çıktık.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi nereye gidiyoruz? Burada yazıyor Bursa, İstanbul Kılıç yazıyor. <laughs>
<laughs> İzmir, İzmir. Arkadaşlar Hatice Hanım'la biz bakalım gezeceğiz biraz.
Biraz şöyle dedik.
İzmir'den sonra İzmir'e kadar gideceğiz. Ondan sonra sıkılırsak acaba nereye gideriz bakalım.
Ondan sonra evimize kaçacak. Ne öğrenecek?
Evimizden belki gezeriz yine, belli mi olur?
Yok ya.
Ya niye yok ya olsun?
Ne bileyim ben ki ne.
Ya diye bir şey var mı?
Var yok mu ya var. Arkadaşlar. De.
Arkadaşlar mis, mis gibi tabiat görmüş olduğunuz gibi şöyle.
Vallahi
Hatice Hanım da hemen kamerasını açıverdi.
bazı yerlerde
Şurada güzel bir köy var. Bak Hatice bak.
aynen böyle aynı bizim koylar gibi bir koyu var. Şöyle söyleyeyim can.
Kılıç köyüymüş, kılıç.
Kılıç koyuymuş arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim canlar. Size İstanbul'un bazı bölge yerlerinde yağmur vardı, sis vardı.
Kameradan bakarsan şöyle.
Bazı yerlerde de yoğurt. Bakayım bakayım herif uyma bana, bana uyma. Ne uyup dokuyorsun la? Allah Allah. İşte daha nasıl bakayım ki ne? Tepenin doruğuna ev yapıvermiş de vallahi. Bak oraya bir tane ufacık.
Evde baraka.
Baraka ev, o da ev. Ne ya?
Arabanın içi de pek sıcak ya.
Pek açma, pek açma. Beni şey yapma, bunaltma ona göre. Ben sıcağı pek sevmeyeyim bak ona göre.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi yolcu yolunda gerek arkadaşlar. İnşallah kurban olduğum Allah. 390 kilometre varmış la.
Ya.
Arkadaşlar gene şöyle göstereyim.
Tünel girişindeyiz.
Tünele geldik canlar. O zaman İstanbul'u çıkmadık mı biz?
Çıktık ya. Sadece İstanbul'dan mı var tünel?
Ben ne bileyim İstanbul'un tüneli sandım. Epey var mı dur bakalım Ali. Ne kadar var?
Tünelin girişinde kilometresi yazıyor.
Tünel.
Niye bakmadın?
Ben bilmeyeyim de şeye girdim mi buraya girdim mi ben gece oldu zannedeyim. Benim buralar sıkı yiyecek herif.
Öyle mi? Psikolojim bozuluyor.
Psikolojim bozuluyor. Niye diyeceğim? Böyle bir yere girmedik ki biz şimdiye kadar. Dümdüz yolumuza devam ettik. Şeyde böyle bir yer görmedik arkadaşlar. Ay, aman Ankara'da gerçekten hiç böyle bizim oralarda böyle yollar. Derler ya. Taşı toprağı altın diyorlar mübarek. Ne altını vallahi var ya. Hiç durmadan altın yerine bize para cezası bir kesiyor Ali. Bura Karadeniz kızı çağırıyor.
Biraz öyle herhalde.
Bence de ne diyeceğim ya?
Hadi bir çay içelim.
Ne diyeceğim? Kaç lira diyeyim? 30 lira diyeyim, kadın 160 lira diyor. Şu 30 liraymış. 160 lira.
30 lira değil.
Ya?
%30 indirim diyor.
Öyle miymiş?
Arkadaşlar şu gördüğünüz hep zeytin ağacı. Zeytinler. İnşallah bizim zeytinler de yavrumun şeyine böyle olur, kurban olduğum Allah. Toplarken bodur bodur Ali la.
Ha.
Bodur bodur bunlar.
Zeytinler daha yeni dikilmiş.
Yeni mi diyor, daha büyük mü ki bilmiyorum ki arkadaşlar.
Yok, burada yok.
Tepelerde koyu var bir de orada arkadaşlar. Şimdi koyu gördüm. Demek ki oranın kendi şeyleri dikmiş alo. Köylüler dikti demek ki o zeytin ağaçlarını. Kendi mülkleridir onlar arkadaşlar hep bence. Görüyorsunuz. Yeşil yeşil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle. O tarafta da yine böyle. Hep zeytin. Ufakları da var, büyükleri de var. Şimdi ama şu an herhalde zeytin toplama bitti he.
İşte kışa girdik.
Bitmiş. Bu şekilde dedim sizlerle. Arkadaşlar bakalım yolumuza devam. Nereye gittik, nasıl ettik, neyledik sizinle dedim şöyle bir ne yaptığımı, arabada nasıl gittiğimi, araçlarına bakın, hepsini size paylaşayım. Hoşça kalın arkadaşlar şimdiki halimi. Arkadaşlar buranın biraz daha hava açık. Güneşli hava var. Her taraf dağ, tepe, Aliye diyorum. Zeytin ağacı dikmişler arkadaşlar.
Zeytin yok burada baksana. Ha şurada var.
Aha işte zeytinlik. Ali şunlar hep zeytin.
Değil mi?
Yolları da nasıl beton atıyorlar, nasıl baş yukarı ben anlamıyorum. Arkadaşlar yollar, şuralar Ali bana diyor da böyle de bir yol var arkadaşlar. Abi de burada köprü var Ali. Ufacık bir köprüsü var buranın. O da nereye gidiyorsa üstünden. Ne güzel şöyle baktığın zaman her taraf. Şeye gittiydik ya Antalya.
Ha.
Ora neydi la yolu izi? Yamıcık yumucuk. Eğri büğrü. Buranın yolları gene düz. Ora bicimcik, ecicik yolları vardı arkadaşlar. Sağa dönüyorduk, sola böyle yamula yamula nasıl gittiydik. Tepel.
Boncuğu çıkarayım ben ya. Sen de çıkar.
Benim sırtım şu an iyi la. Tellersem çıkarıveririm. Sen ne öğreneceksin beni? Sen kendine bak yandıysan. Burada yine bir koyu var arkadaşlar. Ne koyuysa bilmiyorum. Tabelayı okumadım. Böyle bir koy. Herkesin koyu, herkese gerçekten güzel derler. Herkesin kendi arkadaşlar. Sizlerle böyle dedim. Hem dedim bir yol videom olsun sizlere dedim canlar. Herifine gideyik bakalım. Çıktık bir yollara arkadaşlar.
Arkadaşlar Ali diyorum koca yer hep zeytinlik yala.
Gözün gördüğü yerler zeytinlik.
Hep zeytinlik ağacı arkadaşlar. Su da var herhalde. Dipleri şey yaş.
Sulu sulu.
Böyle şeyine sürmüşler aralarına.
Var sulu.
Çapa motoru var ya çoğu yerleri. Çapa motoruyla çoğu yerler. Arkadaşlar şu şekil. Bayağı bir zeytinlik. Ama şu an bura neresi o kadarını bilmeyeyim Ali.
Ben de bilmiyorum.
Şeyi göremedim bu şimdi. Tabire yok. Dümdüz yol arkadaşlar. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ali'ye diyor.
Az kaldı az.
Bitiremedik. Bitmedi de yollar.
70 kilometre kaldı.
He?
70 kilometre kaldı.
Nerede gördün hanikini?
Az önce gördüm.
Bir köprüymüş de bilemedik herif. Arkadaşlar ağır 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 böyle.
Üzüm bağları bile var.
He?
Üzüm bağları diyor.
He, üzüm bağısı da varmış doğru. Üzüm çubukları. Neyse bakalım bir. Aa, şu onlar hep üzüm çubukları. Asmalar arkadaşlar. Sulamışlar Ali diplerini. Niye suladılar ki şimdi?
Şimdi ki daha iyi olsun. Daha iyi.
Çoğu goller ama koca asma arkadaşlar.
Evet.
Baya baya bir. Demek ki herkes şimdi şeyi ayrı Ali. Tarlası, tabanı, bağ üzümleri.
Aynı buğday tarlası nasıl verirse bunlar da öyle.
Baksana. Çoğu dibini golletmiş. Bazı yerlerde. Güzel lan.
Evet.
Bağ yer. Neyse bizimkiler de inşallah zeytinimiz, bağlarımız olur. Şöyle bir tek de şu tarafta da koy var da arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere canlar.
Bir sürü koy var.
Bilmiyorum. Dolu dolu koy. Gözü aldığı alan her tarafta bir koy var arkadaşlar. Ama böyle ormanlığın içinde görmüş olduğunuz gibi canlar, zeytinliklerin içinde bağları da büyük büyük. Acaba üzümleri nasıl ki? Şimdi yakın olsa şurada bir komşuda bir dal isteseydim. Komşu bana bir dal verirdi.